Bütün türleri zorunlu parazit olarak kabul edilen grup aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorumuz. Evet, bütün türleri hücre içi mecburi zorunlu parazit olan virüslerdir. Diğer canlı gruplarında parazit olmayan canlılar da bulunduğundan dolayı cevabımız C şıkkı. Canlılarda görülen 1-2-3 özelliklerinden hangileri bitkisel virüslerde de ortak olarak görülür şeklinde sorumuz. Evet, buna göre birincisi enzim kullanma. Evet, virüsler konağının hücre çeperini veya zarını delmek için enzim kullanırlar. Dolayısıyla bütün virüslerde bu olay gerçekleştiği için bitkisel virüslerde de bu görülür. Dolayısıyla ortaktır. İkincisi DNA'ya sahip olma. Evet, bitkisel virüslerde de genel olarak DNA bulunur. Dolayısıyla bu da ortaktır. Ribozom bulundurma. Ribozom virüsler dışındaki tüm canlı hücrelerde bulunur. Virüslerde ribozom bulunmaz. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Evet, ortak olarak görülür şeklinde sorulduğu için cevabımız 1, 2 C şıkkı olur. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri virüslerin cansızlara benzeyen özelliklerinden değildir şeklinde soru. Dolayısıyla canlılara benzeyen özelliklerini burada dikkate alacağız. Evet, birincisi sayılarını artırma. Evet, bunlar canlılara benzeyen özelliği. İkincisi mutasyona uğrayabilme, yine canlılara benzer özelliğidir. Üçüncüsü kristalleşebilme, bu cansızlara benzer özellik. Dördüncüsü sitoplazma ve organelleri bulundurmama, yine cansızlara benzeyen özelliği. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olur. Virüslerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur şeklinde sorumuz. Şıklarımızı değerlendirirsek A. Genellikle eşeyli olarak çoğalır. Virüsler eşeyli eşeysiz bir çoğalma göstermezler. Dolayısıyla yanlıştır. Glikozu oksijeni solunumda kullanırlar. Solunum metabolizma olayları gerçekleştirmezler. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Kötü ortam koşullarında endospor oluşturma. Endospor sadece bakterilere has bir durumdur. Dolayısıyla virüslerde yoktur. D. Nükleik asit bulundurma. Evet, virüsler yapılarında nükleik asit, protein kılıf, zar delici enzim bulundururlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade olur. Bizden de istenen hangisi doğrudur diye sorulduğu için cevabımız D şıkkı olur. E şıkkında ise ribozomlarında protein sentezleme, virüslerin ribozomu yoktur. Dolayısıyla bu olay da bu şekilde gerçekleşmez. Cevabımız D şıkkı olur.
Yukarıda içerikleri verilen 1, 2, 3 numaralı tüplerin hangilerinde virüsler çoğalabilir şeklinde soru sorulmuş. Evet, öncelikle virüslerle alakalı kısa bir bilgi verelim. Virüsler ancak canlı hücrelerde çoğalabilen mecburi hücre içi parazitlerdir. Dolayısıyla tüplerimizde hücre yoksa virüslerin çoğalmasını da bekleyemeyiz. Evet, buna göre birinci tüpte embriyo, su ve vitamin var. Embriyo canlı bir yapı, canlı doku diyoruz ve hücre vardır burada. Ve ikinci tüpte insan karaciğeri, su ve glikoz. Dolayısıyla yine burada da canlı doku ve hücre bulunur. Üçüncü tüpte protein, yağ asidi, vitamin ve su. Dolayısıyla burada bir hücre yoktur. Hücre olmadığı için virüs çoğalamaz. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde virüsler çoğalabileceği yerler sorulduğundan dolayı burada çoğalamadığından dolayı virüsler canlı dokuların veya hücrelerin bulunduğu 1 ve 2. tüplerde çoğalabilir. Cevap da bundan dolayı B şıkkı olur. Bir virüsün bulunduğu ortamda çoğalmaya başlaması öncelikle aşağıda verilen koşullardan hangisine bağlıdır şeklinde soru. A. Kalıtım materyalinin maddesinin RNA olmasına. B. Uygun bir canlı hücre içinde bulunmasına. Evet, virüsler çoğalabilmeleri için canlı bir hücreye ihtiyaç duyarlar. Çünkü tamamı zorunlu hücre içi parazittirler. Bundan dolayı da canlı hücre varsa çoğalır, canlı hücre yoksa çoğalamazlar. Cevabımız da B şıkkı olur. Bir virüsün çoğalması sırasında konak hücreye girdikten sonra konak hücreye ait olan aşağıdaki yapılardan hangisini kullanmaz şeklinde sorumuz. Evet, virüsler örnek olarak şöyle ifade edebiliriz. Bir bakteri virüsü, yani bakteriyofaj, içerisinde genom var. Genomda DNA'dır, kalıtım materyali ve bir bakteri çizersek buraya. Öncelikle buradan bir zar deler. Zarı deler diyoruz ve buradaki enzimiyle bunu gerçekleştirir. Daha sonra içeriye sadece genomunu gönderir. Bu genom çoğalabilmesi için ortamdan nükleotit kullanır ve yine protein kılıf vardır virüslerde. Dolayısıyla protein sentezlemesi için yine bakterinin ribozomunu kullanır ve yine kendisine ait bu metabolik olayları gerçekleştirecek enzim bulunmadığı için bakteri enzimini kullanır ve yine protein sentezi sırasında amino asit de kullanır. Fakat hücrenin veya bakterinin RNA'sını kullanmaz. Çünkü kendisine ait bir yapı oluşturacağı için kendi genomunu aktif olarak kullanır. Dolayısıyla yapılardan hangilerini kullanmaz dediği için evet, konak hücrenin RNA'sını kullanmaz. Cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi virüs ve bakterilerin ortak özelliklerindendir şeklinde sorumuz. Ve sırasıyla şıklarımızı değerlendirirsek A. Endospor oluşturma sadece bakterilerde görülen bir durumdur. B. Çürükçül yaşayabilme bakterilerde görülür, virüslerde görülmez. DNA ve RNA taşıma ikisini beraber yine bakteriler taşıyabilir. D. Hastalık etmeni, evet etkeni olabilme. Evet, bakterilerde yine hastalık yapan bakteriler var. Virüslerin de tamamı parazittir. Dolayısıyla hastalık etmenidir. Ortak olan özellik de hastalık etmeni olabilmedir. Cevabımız D şıkkı olur. Diğer E şıkkına baktığımız zaman sitoplazmaya sahip olma yine sadece bakteride bu durum vardır. Virüsler hücresel yapı göstermezler. Evet, cevabımız bundan dolayı D şıkkı olur. İçerisinde glikoz, amino asit, su ve mineral bulunan bir besi yerine bakteri ekimi yapıldıktan sonra T1 anında bakteriyofaj ekleniyor. Buna göre bakteri ve bakteriyofajların birey sayısındaki değişim aşağıdaki grafiklerden hangisine doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Evet, ortamımız yine incelenirse glikoz, amino asit, su ve mineral, bakteri eklenmiş. T1 anında da bakteriyofaj eklenmiş. Evet, şöyle bir grafik oluşturabiliriz. T1 anı diye gösterelim. Zamanla başlangıçta bir miktar bakteri eklenmiş. T1 anına kadar bakterilerin ortamdaki besinleri kullanarak çoğaldığını çizelim. Daha sonra ortama bakteriyofaj eklendiği için evet, bir miktar bakteriyofajımız var ve bakteriyofajlar çoğalmaya başladığında bakteri sayısı da azalmaya başlayacaktır. Dolayısıyla evet, şu şekilde azaldığını gösterelim. Daha sonra bakteri sayısı sıfırlandığında, evet sıfıra indiğinde daha doğrusu bakteriyofaj da çoğalamayacaktır. Çünkü bakteriyofajın çoğalabilmesi için ortamda bakteri olması lazım. Dolayısıyla o da sabit bir şekilde, daha doğrusu şöyle kesikli gösterelim, sabit bir şekilde kalacaktır. Evet, bu grafiğe benzer şıklarımız incelendiğinde E şıkkının evet, bu şekilde olduğu görülmektedir. Evet, burada da aynı şekilde sıfıra indiğinde sabit olarak gittiği görülmektedir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Hepatit, HIV, norovirüs ve H1N1 virüslerin neden oldukları hastalıklar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde. Evet, hepatit virüsü karaciğerde hastalık oluşturur ve sarılık olarak ifade ediyoruz. Sarılığın oluşmasına sebep olur. Karaciğerdeki hücrelerin iltihaplanması sebebiyle sarılık meydana gelir. Evet, HIV virüsü de yine AIDS hastalığına sebep olur. Nairovirüs Kırım Kongo kanamalı hastalığına sebep olur. Evet, şu şekilde gösterelim. Artı koyalım. Evet, Kırım Kongo. H1N1 virüsü de domuz gribine sebep olur. Dolayısıyla evet, şıklarımız incelendiğinde A şıkkı hepsi doğru bir şekilde verildiğinden dolayı cevabımız A şıkkı olur. Bir bakteriyofajın konak hücrede çoğalması sırasında olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorumuz. Evet, sırasıyla değerlendirirsek olaylarımızı: 1. Bakteri nükleotitlerinin azalması. 2. Virüsün DNA'sından mRNA sentezlenmesi. 3. Virüsün RNA'sının eşlenmesi. 4. Bakteri ribozomun aktifleştirilmesi. Evet, bir bakteriyofaj şuradan oluşturursak bakteriyofajların çoğalabilmesi için öncelikle ortamda bir bakteri olması lazım ve bakteriye tutunur ve bakteriyofaj evet, DNA'sı vardır genom olarak. Genomu DNA'sı. Dolayısıyla şuradaki enzimiyle buradaki zarı ve çeperi deler ve bu genom içeri gönderilir. Dolayısıyla bakterinin içerisine sadece bakteriyofajın DNA'sı gelir ve buradan diğer yapıların hepsini kullanarak kendi sayısını çoğaltır ve yapısında bulunan protein kılıfı oluşturur. Buna göre tekrar olayları değerlendirirsek, birincisi bakteri nükleotitlerin azalması. Dolayısıyla DNA eşlenmesi sırasında bakterideki nükleotitler kullanılacağı için miktarında azalma olur. İkincisi virüsün DNA'sından mRNA sentezlenir. Evet, virüs kendi DNA'sına ait bir RNA sentezler. Bu da doğrudur. Gerçekleşir. Üçüncüsü virüsün RNA'sının eşlenmesi. Virüs RNA'sı yoktur. Virüse de sadece DNA vardır. Evet, virüs DNA'sı vardır. Dolayısıyla bu ifade gerçekleşen bir durum değildir. Dördüncüsü bakteri ribozomun aktifleştirilmesi. Protein kılıf üretmesi lazım. DNA'dan RNA sentezler virüs DNA'sı ve daha sonra da ribozomlarda, yani kimin bakterinin ribozomundan protein kılıf üretir diyoruz. Dolayısıyla ribozomlarda aktifleşir. Bakterinin ribozomları aktifleşir. Dolayısıyla bu da doğru olur. Evet, 1, 2, 4 olayları gerçekleştiği için cevabımız 1, 2, 4 C şıkkı olur.
Virüslerde 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan enzimler bulunmaz şeklinde soru. Evet, virüsler örnek olarak bakteriyofajı değerlendirirsek, evet, yapısında genom olarak DNA bulundurur ve şurada zar delici enzim vardır ve bakterinin zarını, çeperini delen bu enzimlerle, evet, buradan deldikten sonra genomu içeri gönderir ve daha sonra tamamını bakteriden kullanır. Evet, içeri sadece virüse ait DNA gelmiştir. Evet, buradan da yola çıkarak gerçekleşme sağlayan enzimler bulunmaz şeklinde sorulmuştur. Hücre zarını eritme enzimi vardır. Evet, zar delici enzim olarak ifade ettiğimiz enzim vardır. Bulunmaz dediği için bu bulunur fakat dikkate almayacağız. İkincisi ATP sentezleme tamamen bakteri içerisinden kullanır. ATP bakteriden kullanılır. Dolayısıyla bakteri sentez enzimi vardır. Bakteride sentez enzimi vardır ama virüste yoktur. Dolayısıyla bulunmaz dediği için dikkate alıyoruz. Peptitleşme yani DNA RNA'sını sentezler. Daha sonra RNA ribozomda yine bakterinin ribozomunu kullanarak protein sentezi yapar. Ve burada protein sentezi sırasında amino asitler birleştirilirken peptit bağları kurulur. Ve peptitleşme dediğimiz olayda protein sentezidir. Dolayısıyla yine bunların tamamı bakteriden kullanılır. Dolayısıyla virüste yoktur. Dehidrasyonla ilgili yine ATP'nin harcanma sırasında veya sentez sırasında su açığa çıkar. Dehidrasyon reaksiyonu gerçekleşirken de yine ortamda bakterinin enzimleri kullanılır. Virüste yine bu enzim bulunmaz. Yani kısacası şöyle de ifade edebiliriz. Virüslerde sadece konağının zarını delen enzim bulunur. Diğerleri bulunmaz da diyebiliriz. Cevap da bundan dolayı 2, 3, 4'tür. Yani D şıkkı olur. Aşağıda omurgalılar şubesinde bulunan iki canlının çevre sıcaklığına bağlı vücut sıcaklıklarının değişimi verilmiştir. Buna göre X, Y canlılar ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir şeklinde soru. Şimdi X canlısı, evet, omurgalılar şubesi dikkate alacağız ve Y canlısına bakıyoruz. X canlısı ortam sıcaklığı arttıkça, çevre sıcaklığı arttıkça vücut sıcaklığı da artıyor. Dolayısıyla değişken ısılı diyoruz. Değişken ısılı canlı ve bunlar da kim olabilir? Hemen bakıyoruz. Balıklar olabilir. İşte iki yaşamlar, Sürüngenler olur. Evet, bu üç canlı grubu olabilir. Burada çevre sıcaklığı arttığı halde vücut sıcaklığı sabit kalmış. Bu da yine omurgalılardan kuşlar olabilir ve memeliler olabilir. Evet, buna göre birincisi X ve Y canlılarında kapalı dolaşım görülür. Kapalı dolaşım zaten omurgalıların tamamında kapalı dolaşım görülür ve omurgalılar şubesiyle alakalı olduğu için bunu hemen doğru olarak işaretleyelim. İkincisi Y canlısı solungaç solunumu yapar şeklinde. Evet, Y canlısı kim olabilirdi? Kuş ve memeliler olabilirdi. Solungaç solunumu bunlarda yoktur. Bunlarda akciğer solunumu vardır. Dolayısıyla doğru bir ifade olmaz. Eliyoruz. Üçüncüsü X canlısı suda yaşayan ve boşaltım maddesi üre olan canlı olabilir. Evet, X canlısı sularda yaşayan bir köpek balığı ise ki olabilir ve köpek balığının boşaltım maddesi ise üredir. Dolayısıyla buna köpek balığı örneği verirsek evet, bu olay gerçekleşir. Dolayısıyla söylenebilir bir ifade olduğu için bunu da daire içerisine alıyoruz. İfadelerin hangileri söylenebilir diye sorulduğu için 1 ve 3 söylenebilir. Cevabımız D şıkkı olur bundan dolayı.